Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili adayı olacak isimler nihayet belli oldu efendim, netleşti. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde belirlenen listeler önce M Y K'ya ardından parti meclisine sunulup Y S K'ya teslim edildi. Ee, büyük oranda bir değişim gerçekleşti. İlk haberimizi sunalım. Ee, birinci bölge birinci sırada efendim. Ee, sosyal politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Yüksel Taşkın yer aldı. İkinci bölge birinci sırada Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen yer aldı. E, dört kontenjan vekil efendim verildi. Listede son dakikada da bir de, e, değişim oldu. Sekizinci sırada bulunan Hüseyin Sezer yerine Cumhuriyet Halk Partisi Yoksulluk Dayanışma Ofisi Koordinatörü Hacer Fokko getirdi. Birinci bölge milletvekili adayları ekranda. Ee, on dört aday. Yüksel Taşkın birinci sırada, Tuncay Özkan ikinci sırada, Sevda Erdan Kılıç üçüncü sırada, Murat Bakan dördüncü sırada, beşinci sırada Ednan Aslan, altıncı sırada Seda Kaya Ösen, e, Haydar Altıntaş yedinci sırada, sekizinci sırada Devrim Barış Çelik, dokuzuncu sırada Sefer İpekli, onuncu sırada Gülten Atabay, on birinci sırada Şahbal Aras, on ikinci sırada Fulya Akçay, on üçüncü sırada efendim Mehmet Şahin Fırat ve on dördüncü sırada Birgül Değirmenci. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir birinci Bölge Milletvekilleri adayları böyleydi. Hemen ikinci bölgeye geçelim tam ekran arkadaşlar. İkinci bölgede Cumhuriyet Halk Partisi on dört kişilik listeyi bu şekilde verdi. Gökçe Gökçen, efendim Rıfat Nalbantoğlu, Rahmi Aşkın Türeli üçüncü sırada, Mahir Polat dördüncü sırada, Salih Uzun beşinci sırada, altıncı sırada Deniz Yücel, yedinci sırada Mustafa Bilici, sekizinci sırada Hacer Fokko, dokuzuncu sırada Esin Doğan Metin, onuncu sırada Altan İnanç, on birinci sırada Emine Halil Kınay, Helil Kınay, on ikinci sırada Ayten Gülsever, on üçüncü sırada Nurşen Balcı ve on dördüncü sırada Burak Kotan. İlk birinci bölge ve ikinci bölge listesi bu şekilde şekillenmişti. Yerini koruyan, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yerini koruyan beş vekil vardı efendim. Ee, Tuncay Özkan, İkinci haberimize hemen geçelim arkadaşlar. Murat Bakan, Sevda Erdan Kılıç, Ednan Arslan ve Mahir Polat. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmir'de beş vekil yerini korudu. iki bin on sekiz yılında seçilen on dört milletvekilinden beş yıl sonra yerini koruyan isimlerdi bu beş isim efendim. Her iki bölge listesi arasında birinci bölge listesi daha dengeli ve güçlü. Dördü çünkü bu vekillerin dördü birinci bölgede efendim. Mevcut vekillerin bu arada üçte ikisi değişti. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Selin Sayek Böke iki bin on sekiz seçimlerinde İzmir'den seçilmişti. İki isim de yer almadı listede efendim. Onların yerine Ankara'dan iki isim geldi kontenjan olarak. Gökçe Gökçen ve Yüksel Taşkın. Bu arada bu arada <clears throat> listeye damgasını vuran isimler vardı efendim. Cumhuriyet Halk Partisi liderinin baş danışmanı Tuncay Özkan birinci bölge ikinci sıraya konuldu. Ee, Tuncay Özkan'la ilgili e, tartışmalar vardı biliyorsunuz. E, bu arada e, dillendiriliyordu. Cum, e, Tuncay Özkan listede olur mu olmaz mı diye. İzmir'deki e, gücünü koruması ve parti içi denge açısından da çok önemliydi bu isim. Ve e, Tuncay Özkan ikinci sıradan e, listede yer aldı. Listeye damgasını vuran isimler. E, tam ekran ekrana gelebilir mi arkadaşlar rica etsem, kısa bir süreliğine de olsa. Evet. Mahir Polat, Tuncay Özkan, Tunç Soyer, Murat Bakan, Abdül Batur ve Şenol Aslanoğlu. Listeye damgasını Cumhuriyet Halk Partisi İzmir listesine, yirmi sekiz kişilik listeye damgasını vuran isimlerdi efendim. Bu isimler Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, en yakın çalışma arkadaşlarından biri. Alabilirsiniz tam ekrandan arkadaşlar. En yakın çalışma arkadaşlarından biri. Rıfat Nalbantoğlu'nun bu kadar yüksek sıraya konması tabii ki Tunç Soyer'i memnun etmiştir. Konak Belediye Başkanı Abdül Batur. Ednan Aslan listede yer aldı. Şenol Aslanoğlu Ankara'ya gitmişti biliyorsunuz ve bu sıralamayı işte bu altı isim belirledi desek yanlış olmaz efendim. Bu altı isim Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, Milletvekili listelerine damga vuran isimlerdi. Rıfat Nalbantoğlu biliyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu ilk dönem vekilliğe talip olmuştu. İl başkanlığı görevinden istifa edip fakat aday gösterilmedi. Yaklaşık iki seçim sonra, on yıl sonra listede kendisine yer buldu. Bu, bu yer bulması, üst sıralarda yer bulmasında Tunç Soyer'in de emeği çok büyük. Bir diğer yandan İzmir'in Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi'ne yolladığı isimlerden biriydi Devrim Barış Çelik. Daha üst sıralarda bekleniyordu biliyorsunuz Devrim Barış Çelik ama e, beklenenin aksine listenin alt sıralarında yer aldı. İlk üç sırada konuşuluyordu Devrim Barış Çelik'in, ancak birinci bölge sekizinci sırada yer aldı. Riskli bir sıra ama birazdan zaten e, görüşleri ve e, ayrıntıları sizlere sunacağız. İzmir'den Cumhuriyet Halk Partisi bu listeden kaç vekil çıkarır? Bunları da konuşacağız. Rahmi Aşkın Türeli bir başka e, güçlü isim. Rahmi Aşkın Türeli de ikinci bölgenin üçüncü sırasına e, yerleşti. Türkiye'nin dört bir yanında etkinliklerde ve çalışmalarda bulunuyordu biliyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası ve bu masanın en önemli aktörlerinden biriydi Rahmi Aşkın Türeli ve Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yakın mesai harcadığı yakın çalışma arkadaşlarından biriydi. Listenin sürprizi Zekeriya Mutlu'ydu efendim. Cum, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun İktisat Kongresi'ne geldiği gün bir görüşmesi gerçekleşti, bir görüşme gerçekleştirdiği Zekeriya Mutlu'yla ve Mehmet Ali Susam'la. İstifa edecek mi etmeyecek mi Esnaf Odası Başkanlığından e, nihayetinde bu görüşme sonrası istifa etti. E, kulis bilgilerine göre Mehmet Ali Susam Genel Başkan'la görüşüyor Kemal Kılıçdaroğlu'yla. İstifa etsin mi etmesin mi konusu görüşülürken e, Mehmet Ali Susam Zekeriya Mutlu'ya müjdeyi veriyor efendim. İstifa edebilirsin. Üst sıralarda yer bulması bekleniyordu Zekeriya Mutlu'nun. E, fakat Zekeriya Mutlu listede yer almadı efendim. Listede dört kontenjan vekil e, yer verildi efendim. Deva Partisi'nde e, Seda Kaya yer buldu. Demokrat Parti'den seçilecek sıradan iki kontenjan verildi. Salih Uzun ve Haydar Altıntaş ve Gelecek Partisi'nden de Mustafa Bilici.
Bu dört isim Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde seçilecek sıradaydı. yirmi sekiz kişilik listeden bakalım kaç kişi seçilecek? on dört Mayıs akşamı bunların hepsini göreceğiz efendim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, şimdiki haberimiz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde Şenol Aslanoğlu'nun, evet, dört adayı da görüyorsunuz ekranda, kontenjanda yer alan dört adayımı, adayı Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde yer alan dört kontenjan adayını görüyorsunuz. Seda Kaya Ösen, Mustafa Bilici, Salih Uzun, Haydar Altıntaş. İlk düşünceler, ilk tepkiler neydi efendim? Onu da hemen söyleyelim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı efendim Şenol Aslanoğlu açıklama yaptı. Başkan Soyer açıklama yaptı. Ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı listeyi yorumlarken Türkiye gerçekten büyük bir değişim yaşıyor. Değişimin öncülüğünü İzmir yapıyor. Dolayısıyla umut verici. Hakikaten geleceğe dair ümidimizi büyüten bir tablo. İnşallah herkes büyük bir heyecanla, gayretle çalışacak. Hepsini tanıyorum. Hakikaten çalışkan insanlar, çalışkan isimler var. Hepsi birbirinden kıymetli. İzmir bu listeden kazançlı çıkacaktır dedi Başkan Soyer. İl Başkanı ise Şenol e, Aslanoğlu efendim. Murat Bakan'a geçmeden önce hemen onu da dipnot olarak belirtelim. Şenol Aslanoğlu, iktidara koşan bir parti olarak genel merkezimiz bir vekil listesi oluşturdu. Birbirinden değerli aday arkadaşlarımız var. Aday aday arkadaşlarımız da birbirinden değerliydi. Birlikte çalışacağız, birlikte kazanacağız. İki bölgede de dokuz dokuz dedi Şenol Aslanoğlu efendim. on sekiz vekil çıkaracağımıza inanıyorum dedi. Değerli ve siyasette önemli isimler de yorum yaptı. Murat Bakan, efendim önümüzde bir iktidar var dedi. Biz Millet İttifakı olarak iktidara hazırlanıyoruz. Dolayısıyla milletvekili listelerinde birlikte görev yaptığım arkadaşlarım, ağabeylerim benden yaşça büyük. Birlikte uzun yıllardır mücadele ettiğimiz insanlar bunlar. Hepsi birbirinden kıymetli. Bugün listeye girememiş olsalar da Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok değer kattılar varlıklarıyla. Ayrıca önümüzdeki süreçte iktidarımızda Ciddi anlamda insan kaynağına ihtiyacımız olacak. Onların bilgi ve birikimlerine ihtiyacımız var dedi. Ee, yeni gelen arkadaşlara da başarılar diliyorum dedi Murat Bakan. Ednan Aslan, e, İzmir'i bilen, tanıyan, nitelikli, yetenekli bir liste dedi. Türkiye'mize, İzmir'imize, partimize, Millet İttifakı ortaklarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel ve nitelikli insanlardan oluşan bir liste. İzmir'i bilen, tanıyan, kucaklayan, yetenekli, eğitimleri üst düzey insanlardan oluşan bir liste. Çok kısa zamanda İzmir'deki arkadaşlarımız, listedeki arkadaşlarımızı daha yakından tanıdıkça yapılan tercihlerin ne kadar isabetli olacağını görecek dedi efendim. Ee, Mahir Polat, bu sefer farklı bir heyecan taşıyorum. İnsanımızı dünyanın diğer ülkelerindeki insanlarla rekabet edebilecek hale getirecek olan, birinci sınıf demokrasiye kavuşturacak olan, adaleti her anlamda hakim kılacak bir iktidarın mücadelesini verecek bir dönemde tekrardan vekil adayı olmak benim için onur verici. Bu yolu yürürken Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağımızı biliyorum ve memleketimizin ikinci yüzyılında demokrasiyle bu ülkenin topraklarını taçlandıracağımıza inancım tam. Ee, yeni görev yapacak olan, mecliste yeni görev yapacak listeye giren arkadaşlara da başarılar diliyorum. Sahada görüşmek üzere dedi efendim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne kontenjandan gelen isimler kimlerdi? Tekrar hatırlayalım arkadaşlar. Birinci sıra adayları Yüksel Taşkın ve Gökçe Gökçen. Kemal Kılıçdaroğlu ve Selin Sayek Böke'nin yerine gelen isimler efendim. Bu iki isim iki bölgede birinci sıraları paylaştı efendim. Gökçe Gökçen merak ediyorsunuzdur, e, tanıyanlar vardır ama kısaca bir bilgi verelim. bin dokuz yüz doksan bir İstanbul doğumlu efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Galatasaray Lisesi ve Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen. Yüksel Taşkın e, siyasetçi, siyaset bilimci ve Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı görevini sürdürüyor efendim. Profesör Doktor Yüksel Taşkın.
iki bin on beş yılında profesör unvanını almış efendim ve iki bin on bir yılında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Örgütü'nde Ar-Ge biriminde gönüllü olarak da çalışmaya başlamış. otuz altıncı Cumhuriyet Halk Partisi Olağan Kurultayı'nda yapılan seçimlerde parti meclisine girmiş ve iki bin on sekiz seçimlerinde de İstanbul birinci bölgeden aday gösterilmişti. Fakat seçilememiş efendim. iki bin yirmi tarihinden itibaren de sosyal politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı yardımcılığı görevini yürütüyor. Peki dört kontenjan aday demiştik efendim. Bu dört kontenjan adayı ekranlara getirelim. Seda <clears throat> Cumhuriyet Halk Partisi listelerinde bir e, Deva Partisi'ne seçilecek sırada Deva Partisi'ne yer vermiş Seda Kaya Ösen, Cumhuriyet Halk Partisi. Efendim iki Haydar Altıntaş Demokrat Parti'den ve Salih Uzun Demokrat Parti'den seçilecek sıralarda yer vermiş ve e, Gelecek Partisi'nden de efendim Mustafa Bilici, Gelecek Partisi'nden de Mustafa Bilici'ye yer vermiş e, Cumhuriyet Halk Partisi. E, ilk mesajlar ilk mesajlar neydi? Dört kontenjan adayından ilk mesajlar. E, Deva Partisi'nin İzmir kurucu İl Başkanı Seda Kaya Ösen, partime beni İzmir'i temsil edecek aday olarak gösterdiği için teşekkür ediyorum. Biz ilk günden beri İzmir Teşkilatı olarak Deva Partisi'nin bu bölgedeki yüzü olmak için çok ciddi çalışmalar yaptık diyor. Demokrat Parti'den aday gösterilen Haydar Altıntaş efendim. Buraya hizmet etmekten daha büyük bir keyif olamaz diye düşünüyorum. İzmir'den aday olmak benim için büyük bir mutluluk. Antik çağdan beri tarihe tanıklık etmiş Türkiye'nin en önemli şehirlerinden birinden milletvekili seçilmek ve buraya hizmet etmekten daha büyük bir keyif olamaz. Millet İttifakı ile beraber hareket ediyoruz bu seçimlerde ve Millet İttifakı'nın başarılı olacağına canı gönülden inanıyorum diyor efendim. Demokrat Parti'de tek bir aday daha var. Salih Uzun. Salih Uzun merkez sağın önemli aktörlerinden biri. Genel olarak İzmir her dönem demokrasiye sahip çıkmıştır. Türkiye tarihinde büyük değişimlerin ana çıkış noktası olmuştur. Büyük değişimlere ev sahipliği yapmıştır. Özgürlük hareketlerine, muktedil siyaset hareketlerine, makul siyaset hareketlerine ev sahipliği yapmıştır. Bu seçim Türkiye için en önemli ve en kritik seçimlerden bir tanesi ve bu mücadeleye katkı vereceğiz diyor efendim. Ee, dört kontenjan adayı da böyleydi Cumhuriyet Halk Partisi'nde efendim. Ee, ve başkan adayları, e, özür dilerim, vekil adayları e, bugün Kiraz ilçesinde sahaya indi efendim. Onu da belirtelim. yirmi sekiz vekil adayı, on dört birinci bölge, on dört ikinci bölge. Bakalım Cumhuriyet Halk Partisi'nde kaç vekil çıkaracak İzmir'den efendim? Ee, sekiz, yedi, sekiz, sekiz kulislerde konuşulan siyaset uzmanlarının ve siyaseti okuyan insanların konuştuğu rakamlar. on beş on altılı gibi bir rakam iki bölgeden toplam. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde il başkanı Aslanoğlu iddialı. on sekiz vekil çıkaracağız İzmir'den diyor. Bununla beraber belediye başkanları da iddialı demeçler veriyor. on dört Mayıs akşamı anlamış olacağız efendim.